Selam dostlar, merhabalar. Ekibimiz tamamlandı. Ve şimdi köpek gördüler. Hepsi çıldırdı. Aferin oğluma, aferin oğluma. Bu oğlum aslan. Şimdi bunları tabii ki çözmedim. Çözsem. Evet, ufaklık en ufağımız Tommy. O da fena bir şey oldu. Tamam, tamam paşa. Tamam oğlum. Kızımız aslanım benim. Şunun güzelliğine bak. Çok sallı, çok kemikli. Tamam, tamam çocuklar, tamam. Oo, of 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 of. Ceviz de oradan yırtıyor kendini. Tommy, aslanım benim be. Evet benim aslanım. Durun. Tamam, üstüme gel lan, daha yeni yıkandım ya. Tamam. Evet sevgili dostlar. Ah, ha benim oğluma. Ha benim oğluma. Tamam, tamam kızım. Bu çok sert. Bu köpeğimiz Kayışların Mart topal köpek soyu. İnşallah müthiş bir köpek. Ben bu köpeği aldığımda yavruyken aldım. Bu kadar büyük bir yavru görmemiştim. Ve damızlık olarak sakladık. Bugüne kadar getirdik elhamdülillah. Şimdi bu güzel kızımızla eşleşecekler. Bunu da Mesut abiden aldık. Mesut Yumrukaya'dan almıştık. Efendime söyleyeyim. Tyson Seymen beli kırık hattından bir de üzerine üzerine üstün Baba Ilgaz isimli müthiş bir köpekle eşleştirdiler. Ee, o hattan bir köpeği ve bu yavrular çıktı. O dönemde de en güzel yavruyu Mesut abi sağ olsun. Ee, Denizli'ye gittim, Acıpayam'a gittim. Oradan kendi ellerimle gittim, aldım geldim. Şimdi bu aslanları eşleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar yani müthiş soylara mensup köpekler. Kayışların Martini zaten gelmiş geçmiş en güzel büyük köpeklerin soyundan zaten. Müthiş de bir aile. Çok saygın, çok güzel insanlar. Özellikle Musa Bey'i tanıdığım için söyleyebilirim. Evet, pilimiz azalmış ama olsun. Mesut abiyi de tanıdık yakinen, gittik. Çayını kahvesini içtik sağ olsun. Aldık. O gün hemen dönüş yapmıştık geriye. Bu köpeğimiz bir buçuk yaşlarında sanıyorum. Videolarımızdan takip edebilirsiniz. Yani çok kemikli bir köpek. Ayakları, elleri. İnşallah çok güzel yavrular bekliyoruz. Sevgili dostlar. Bu da çok güzel bir köpek. Bakmayın yani siz öyle olduğuna. Güzel. Ayaklar falan. Dehşet. Yakından. Eski köpekler.
Bu da kızımız Sümbül Hanım. Evet, oğlumuz Tommy. Gel Tommy, gel. Bunu şu an bağlamak zorunda kaldım. E, mecburen ama salık yani gün içerisinde. Gel oğlum gel. Gel bakayım şu posta, şu kuyruğa bakalım bakalım. Gel gel böyle gel. Hemen sarılmış. Dur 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 üstümüze gelme hemen. Bu da inşallah çok güzel bir köpek oldu. Dört aylık. Müthiş post, müthiş. Gel oğlum, gel aslanım gel. Heh. Bir de ne yapalım? O zaman bu videomuzu çekmişken Mehmet abiden almış olduğumuz, Mehmet Şencan'dan almış olduğumuz e, Karadeniz Dağ çoban köpeği olan cevizimizi Orta Karadeniz eşlemiştik biliyorsunuz. Bir e, on beş günlük oldular sanırım yavru. on beş günlük yavrularımız var. Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hem cevize merhaba diyelim. Bir de onlara bir selam verelim bakalım. Haydi bakalım. İnşallah burayı yaptıracağız tabii ki. Çok çamur. Şimdi ayaklarımız hep çamur olacak. Hiç değil yani bu. Bir saniye. Tamam. Ceviz çıkmasın çünkü ceviz çok sert bir köpek. Aşkım ne haber? Tamam, bana kızmadın değil mi? Heh. Müthiş. Gel bakalım bebeler ne yapıyor bebeler? Yemeklerini hepsi yemişler. Oy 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 kumrularım benim. Uyuyorlar ama uyandırayım sizi için değil mi dostlar? Gel. Az bir şey. Heh. Evet bu bir. <laughs> Çok güzel ya. Bu cevizin annesi beyazdı. Annesinin babası da beyazdı. Ona çekmiş. Mehmet abi öyle söylemişti. Evet. Bu da o beyaz erkekti. Bu da erkek dostlarım. Bu da fevkalade bir güzel. Tatlı bir kremlilik var bunda da. Bu da erkek. Çok güzel. Siyah da kızımız. Bu siyah hepsinden büyük şu anda gibi duruyor. Dehşet bir şey. Of of of. Sevgili dostlar. Şuna bakar mısınız? Harika. Muhtemelen bunu kendimize ayıracağız.
Cevizi de bir abimiz istiyordu. Siyahı alırsam, kendime ayırırsam cevizi de o abime verebilirim. Yazmıştı YouTube'dan. Bu da dişimiz. Bunları da on beş günlük oldu. Birazcık daha duracak bakalım. Ondan sonra ama beyaz olması müthiş bir şey tabii ki. Seviyorum. Evet, cevizin kuyruk, simit. Benim aşkım benim bu. Ben onu yerim onu ben. Aşkım benim bu. Şunun gözlere bakın dostlar. Ferah. Evet. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ak kızımız şu an burada yok. Elvis'imiz şu an burada yok. Onlar yine bizim köpeklerimiz. Elvis bir komşumuzda fakat sanırım kaybetti. Ama buluruz inşallah. Ak kız da Şahin kardeşim de şimdilik. Evet. Sevgiler, saygılar. Herkese iyi pazarlar diyelim. Demeden önce şöyle tekrardan bir hmm, kapatayım ki aman cevizi. Ceviz buraları darmadağın eder şimdi gelirse. Gel, gel oğlum gel. Gel Tommy. Aslanım benim be. Gel şu kuyruğa bak, şu kuyruğa. Tam simit. Sarıyor. Tam yani böyle. Sarma. Postu mükemmel. Bunu da İdris kardeşimize verecektik ama nasip bizde kaldı. Daha da iyi oldu. Çok güzel postu kuyruğu. Bundan da umutluyum yani. Asil kızım benim. Hey yavrum sümbül. Şu ayaklar, eller. Fena. Oğlum benim. Denizli Çal'dan geldi. Denizli Acıpayam'dan geldi. İki Denizliliği Samsun Bafra'da buluşturduk. Dört yıllık hayalimiz gerçek olacak. İnşallah yakın zamanda eşleşecek. Kızana geldi. Bu hafta eşleşir inşallah. Devler Ligi'nde biz de varız diyebilir miyiz bakalım, göreceğiz. Herkese seviyorum. Bütün emekçi dostlarıma selam olsun. Çok büyük emek bu köpek işleri. Dört yıldır uğraşıyoruz. Bu arada daha anca eşleştireceğiz. O yüzden bütün emek veren üretici dostlarıma, hayvanseverlere saygılar, sevgiler.